Hayatınızda sizi ne öldüren ne güldüren tipler vardır arkadaşlar. Böyle yırtık çantadan çıkar gibi pıt diye çıkar. Ben geldiğim gecenin bir vakti mesaj. İşte uyudun mu? Yarın program yapalım mı? Ama altı aydır yoktur. Nerede ya hayatında birisi var e, ya da e, saçma sapan bir yerde ne bana ait olabilmiş, ne hayatımda kalabilmiş, ne de gidebilmiş. Aslında kendi hayatlarında da aynı tutarsızlık ve istikrarsızlık hep vardır bu insanların. Aile hayatlarında ve sosyal hayatlarında, özel hayatlarında. E şimdi burada ne yapmak lazım? Bu insanları biraz tahlil etmek lazım. Yani bu adam ne zamandır benim hayatımda? Bana ne kattı, ne veriyor ve bundan sonra olma ihtimali varsa bu adam ne kazandıracak? Hiçbir şey. Yani kör bir horoz gibi tepende diyorsun ki ya hadi yok, in, inmez. Perişan eder, mız mız küçük bir sinek gibi. Ya bir defet gitsin yolla ya. E çünkü hayatına düzgün birisi girdi. Bak biriyle görüşmeye başlıyorsun. Adama ne, ne zaman çıkacağı belli. Vecihi gibi. Pıt diye çıkıyor, mesaj atıyor. Farklı birinin yanına mesaj atar. Karşılaşırsın. Hiç olmadığın pozisyona sokarsın. Dolayısıyla hayatınızda belirsiz olan insanları, canı istediği zaman böyle bencilce elini kolunu sallayarak hayatına girmeye çalışan insanları blokla. Engellemekten korkma. Telefonda engel diye bir şey var. Bütün sosyal hesaplardan engelle. Girmesin hayatına bir daha. Çünkü bunlar zaman hırsızı. Bencilce kendi canı istediği zaman gelecek, canı istediği zaman gidecek. Yok ya. Biz de hazır asker seni bekliyorduk. Böyle bir kural kanun yok.